Merhabalar, bu videoda Donatı Plus'la kiriş nasıl çizildiğini anlatmaya çalışacağım. Öncelikle kiriş butonumuza tıklıyoruz ve karşımıza kiriş bilgi kartı geliyor. Bu kartın üst bölümünde olan kısımları projemize göre dolduruyoruz. Burada etriye tipimizi, çiroz tipimizi ve diğer ayarlamalarımızı yaptığımızda zaten sonraki deyip kiriş çizimine geçtiğimizde bu ayarlar kaydediliyor. Bilgisayarı yeniden başlatsanız da eski haliyle geri geliyor. Şimdi kiriş çizmek için daha önceden aldığım bir kalıp planım var. StaforCAD programından aldım ve yanına kiriş tablosunu aldım. Bu tabloyu IDECAD'den veya StaforCAD'den de alabilirsiniz veya elinizle kendiniz de düzenleyebilirsiniz. Burada tablodan önce planın üstüne donatıları yazdırıyoruz. Daha hızlı çizmek için. Önce tabloyu seçip daha sonra planımızı seçiyoruz ve donatılarımızı tabloda kirişlerin üstüne kendisi yazıyor. Daha sonra tekrar kiriş butonumuza tıklayıp buradan kalıp planında oku bölümünden hızlı bir şekilde çizimini göstereceğim. Burada iki tane seçeneğimiz var. Bu tiki işaretli değilse tek tek noktalar belirleyerek böyle dönen kirişlerde falan işimizi görsün diye. Eğer işaretliyse baştan sona çizgi halinde çekerek kiriş bilgilerini okutabiliyoruz. Şimdi örnek olarak göstereyim. Kalıp plandan oku diyorum ve bu kirişimizi çiziyoruz. Bunun başından ve sonundan kere tıklıyoruz ve burada açılan kartımızı kenara aldığımızda okuduğu kısımları görebiliriz. Okuduğu donatıları kırmızıya boyuyor ve kartımızı dolduruyor. Mesnetimizi, kiriş isimlerini ve boyutlarını, işte donatılarını kartımıza dolduruyor. Doldurduktan sonra çizim butonuna tıklayıp çizeceğimiz yeri gösteriyoruz ve kirişimizi çiziyor. Çizdikten sonra da çizdiğimiz kirişleri kırmızıya boyuyor. Daha sonradan buradaki kirişi çizmiş miydim, çizmemiş miydim diye şüpheye düşmemek için. Şimdi de noktaları seçerek okutalım. İlk mesnetimizin başlangıç üst noktasını, ardından kirişimizin başlangıç ve bitiş noktasını ve sonraki kirişimizin başlangıç ve bitiş noktasını seçiyoruz. Okuduğu kısımları böyle kare şeklinde gösteriyor. Sonraki kirişimizin başlangıç ve bitiş noktasını, son mesnetimizin bitiş noktasını belirtip mouse'umuzun sağ tuşuna tıklıyoruz. Şimdi mesela farklı olarak buradaki kirişimizi de çizelim. Görmüş olduğumuz gibi donatılarımızı okudu ve kırmızıya boyadı. Kirişimizi çizim dersek yeni bir yer belirleriz ve son çizimin yanı butonunu tıkladığımızda en son çizdiğimiz kirişin yan tarafına bu kirişimizi çiziyor. Bir de buradaki son kat butonumuzu tıkladığımızda örnek olarak tekrar bu kirişi çizip göstereyim. Kirişimizin kolonlarının yukarı devam etmediğini gösteriyor ve buradaki gönyeyi de ona göre ayarlıyor. Benzer kiriş kontrolü çizmiş olduğumuz kirişleri böyle bir listeye alıyor. Burada daha önceden çizdiğimiz kirişlerin donatı bilgileri hepsi mevcut. Mesela bu kirişimizi seçip kirişi projede göster dediğimizde bu kirişin çizili olduğu yere bizi getiriyor. Bu alttaki kısımdan da Liste daha uzadığında istediğimiz kirişi bulmak için mesela 1001 kirişini isimde ara diyoruz ve bunu bize listede direkt seçiyor. Sonra da projede bul dediğimizde bu kirişin olduğu yere bizi getiriyor. Ve burada kirişimizi seçip sonraki butonuna tıklarsak bu kiriş bilgilerini de donatı kartımızda görebiliriz. Benzer kiriş kontrolü örnek olarak burada iki tane benzer kiriş çizelim. Mesela 61 kirişini çizelim. Son çizimin yanı diyelim. Ve bu kirişimin donatı olarak da benzeri olan tam karşısındaki 68 kirişini de çizdiriyorum. Çizimin yanı diyorum ve bize bu kirişi daha önceden benzerini çizdiğimiz için uyarıyor. Burada devam et dersek tekrardan çizdirebiliriz. Göster dediğimizde bize o kirişin benzerinin olduğu yere getiriyor ve bu kirişi seçip adet çarpımını metraj için ve kiriş ismini üstüne ekliyor. Kiriş çizimimiz bu şekilde. Umarım anlatabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular da olursa bana yorumlardan iletebilirsiniz.